Bursa Ajansı'ndan merhaba. Bu hafta eğitimdeki gelişmelerle karşınızdayız. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Öğretmenler Odası buluşmaları kapsamında 2023-2024 eğitim öğretim yılını değerlendirmek ve istişarelerde bulunmak üzere bu kez İstanbul'da görev yapan okul yöneticileriyle bir araya geldi. Cağaloğlu Hüsamettin Yivlik, Geleneksel Türk Sanatları Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirilen toplantıda okul müdürleriyle bir araya gelen Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, eğitim öğretim süreçlerinde gösterdikleri çaba ve yaptıkları katkılardan dolayı okul müdürlerine teşekkür etti. Öğretmenlerin daha önce ders konularını yetiştiremediklerini hatırlatan okul yöneticileri, bu nedenle müfredatın sadeleştirilmesi olmak üzere ilköğretimdeki öğretmen ve şube seçimi konusunda uygulanan otomatik kayıt sisteminden duydukları memnuniyeti dile getirdiler. Türkiye genelinde öğretmenlerin ve eğitim emekçilerinin büyük bir katılım gösterdiği protesto gösterileri düzenlendi. Tasarıya göre eğitim fakültelerinde alınan eğitimin değersizleştirilmesi ve yeni öğretmenlerin Milli Eğitim Akademisi tarafından 3 veya 4 dönemlik hazırlık eğitimine tabi tutulması planlanıyor. Bu süreçte ödenecek ücretin asgari ücretin altında belirlenmiş olması da tepkilere neden oldu. Eğitim sendikaları ve öğretmenler tasarının geri çekilmesi ve eğitim emekçilerinin haklarını koruyacak adil bir meslek kanunu oluşturulması çağrısında bulundu. Komisyon ve genel kurul görüşmelerinde yer alacak milletvekillerinden destek istendi. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Yeşilay Liseler Arası Münazara Turnuvası'nın Türkiye finali İstanbul'da Yeşilay'ın Sepetçiler Kasrı'ndaki genel merkezinde gerçekleştirildi. Türkiye finalinde Bursa'dan 3 okul toplam 5 takım ile yer aldı. Bursa Ali Osman Sönmez Sosyal Bilimler Lisesi'nin 2 takımı, Şükrü Şankaya Anadolu Lisesi'nin 2 takımı ve Ahmet Erdem Anadolu Lisesi'nin 1 takımı turnuvada yer aldı. Ali Osman Sönmez Sosyal Bilimler Lisesi Marmara Bölge Birinciliği ve en iyi konuşmacı ödüllerini kazanarak finallere katıldı. Muhammed Zeybek en iyi ikinci konuşmacı seçilirken Mevlüt Sami Yıldıran en iyi beşinci konuşmacı oldu. Bursa İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Ahmet Ali Reisoğlu, turnuvaya katılan öğrencilere başarılar dileyerek elde ettikleri derecelerle Bursa'ya gurur ve sevinç yaşattıklarını belirtti. ÖSYM 14 Temmuz'da düzenlenecek 2024 KPSS lisans oturumları sınava giriş belgelerini erişime açtı. ÖSYM sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda genel yetenek, genel kültür ile eğitim bilimleri oturumuna katılacak adayların sınava girecekleri bina ve salonlara atanma işlemleri tamamlandığını açıkladı. Sınav yerlerini gösteren giriş belgeleri ÖSYM'nin resmi internet adresinden edinilebilecek. Lisans düzeyinde gerçekleştirilecek KPSS'nin genel yetenek, genel kültür ile eğitim bilimleri oturumları 14 Temmuz'da yapılacak. Bursa Ajansı'ndan eğitimdeki gelişmelerle bültenimizi sonlandırıyoruz.